Kardeşler o kadar güzel bir o kadar güzel bir habitat yapmışız ki Molly içine <laughs> attığımızdan kayboldu. Buraya arkadaşlar böyle kamışlar falan diktim. Burada bir pancar bitkisi diktim de arkadaşlar bunu ne yapacağız ya? Çok kötü durdu bu burada. Yani burada küçük küçük bitkiler falan var. Bir yanda kocaman bir bitki. Bilmem ki. Kötü durdu sanki. Neyse dursun bakalım. Böyle suda e, nilüfere benzer değişik bitkiler var. Yine burada güzel bitkiler var. Sevdim yani ben bu bitkileri. Çok güzeller. Ee, burada bir yosunumuz var. Aşağıda most galiba. Ee, bir kayaya sardım ama tutmadı. Onu başka bir zaman sizle e, de, detaylı bir şekilde deneriz. Burada bir tilki kuyruğu var. Flash'ı keşke kapatsaydım. Burada bir tilki kuyruğu var. Güzel. Burada ee, de boş kamukla, kamışlar var ama arkadaşlar canlıymış bunlar, biliyor musunuz? Bunlar koydum, kök saldılar, kendinden büyümeye falan başladılar. Ondan bir tane daha vardı, o da şurada. Arkadaşlar canlıymış bunlar, harika. Suya birçok canlı bitki ektim arkadaşlar. Ee, o e, küçük olan akvaryumda olan poludaryumdaki balıkları da buraya saldım arkadaşlar. Tatlı su levreği şurada. Keşke flash'ı kapatsaydım. Şurada arkadaşlar. Vatozumuz var burada. Molly'yi bulamadım arkadaşlar. Şuraya bir yere karıştı, kayboldu sanki. Ha, buradaymış arkadaşlar. Molly'miz de burada. Arkadaşlar bu arada tatlı su levreğine ne vereyim ne vereyim diye bayağı düşündüm. Ekmek verince de yiyorlar arkadaşlar. Ama ekmek çok besleyici olmuyor. Arkadaşlar ben e, şu lepisteslerin yavru yemleri oluyor ya, mikro. Onlardan veriyorum arkadaşlar. Çok besleyici bir şekilde yiyor. Bayağı da büyüdü arkadaşlar. Tatlı su levreğimiz orada. Çok enerjik. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ee, buraya dediğimiz gibi kerevit atacağım. Buraya kerevit ya da yengeç atacağım. Aynı zamanda küçük balıklar da ekleyeceğim. İşte levrek olabilir, gambusi olabilir. Yavru lepistes belki. Ee, vatozu arkadaşlar, vatozla Molly'yi ne yapacağım bir türlü bilemedim arkadaşlar. Vatozla Molly bilmiyorum. Vatozu e, dursun. Vatoz bir sıkıntı yapmıyor da Molly yani hayvana eziyet ediyormuş gibi geliyor. Çünkü koyacak bir yerim yok. Diğer bütün akvaryumlarımı boşalttım arkadaşlar. Büyük olan akvaryumlarımı. Şimdi bir o e, küçük akvaryumla içine poludaryum yaptığımız. Bir de burası var kullandığım. Buraya ya yengeç ya da kerevit, belki kurbağa bulursak Ee, satışta olan tabii, çünkü doğasından kopartmayacağız hiçbir hayvanı. Satışta yengeç ya da kurbağa bulursam koyacağım. Kerevit koymayı planlıyorum şu anda. Aynı zamanda küçük balık da koyacağım. Ama şu moliyi ne yapacağımızı bilemiyorum. Arkadaşlar acaba bunu doğaya mı salsak? Şu vatozla birlikte. Gerçi vatoz dursun. Vatozun ne suçu var ki? Vatoz öyle kendi halinde takılan bir tip. Arkadaşlar ya bu da böyle şey sıkıntı oluyor. Üstüne çok fazla toz biniyor ya. Böyle şöyle göstereyim size. Üstüne çok fazla toz biniyor. Bildiğiniz gibi su tozu mıknatıs gibi çeker. Aynı bu oluyor. Burada kara var. Harika ama kara ya. Burada bir, bir türlü kurumadı buradaki çamur. Bunda balçık şeklinde. Hmm. Böyle ya, güzel ortam. Bitkilendirme çalışmaları yaptım ben buraya. Ee, burada böyle uzun kamışlar var. Bayağı uzun kamışlar. Ee, güzel oldu ve arada bir bir e, böcekler de görüyorum. Su böcekleri görüyorum ben burada. Bitkilerden gelmiş olabilirler. Bitkileri hiç yıkamadan, şey yapmadan buraya attım. Güzel de oldu bence. Şurada kendiliğinden bitkiler falan yetişmeye başladı. Saz yetişmeye başladı. Hmm, sonra molimiz burada. Bitkilerin arasına, köklerin arasına kaçıyor. Bu arkadaşlar şey, e, Java Moss'a benzediği için aldım. Ama normalde pancar bitkisi arkadaşlar. Bildiğimiz pancarı aldım, ektim. E, güzel durdu ya. O, o dursun. Ama biraz çürümeye el vermiş. Bunu atarız ya. Atarız arkadaşlar bunu. Burada mostumuz çok iyi. Mostu çok seviyorum. Bir kayaya tutturmaya çalıştım. Tutmadı arkadaşlar kayayı. Şunun, ama en çok şu nilüfer gibi olan bitkileri sevdim. Aynı nilüfere benziyorlar. Onları bir araya toplayamıyor mu? Ben böyle parça parça olmasınlar. Bir araya da toplansınlar şöyle. Şunlar da arkadaşlar köklü. Suya altındaki toprağa bayağı köklü bir şekilde e, bağlandılar. Arkadaşlar burayı bundan sonra çok göreceğiz. Burayla e, o diğer poludaryumu. Buraya kerevit ya da yengeç atacağım. Oraya da ha kerevit ya da yengeç, bir de arkadaşlar küçük balık atacağım. E, oraya da yani arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar buraya da kaplumbağa koyacağız. Aynı zamanda tatlı su midyesi koyacağız. Kaplumbağa ve tatlı su midyesini e, burada yetiştireceğim. Şu anda arkadaşlar kaplumbağa arıyorum.
En yakın zamanda bulduğum an atacağım. Suyu şu küpün oraya kadar yükseltirim. Arkadaşlar kaplumbağa için. Oraya da güzel bir kara yaparım. Ee, oraya da güzel bir kara yaparım arkadaşlar. Oraya çıkar, gelir. U V C lamba falan da almak lazım şimdi. Ee, şu büyük bitkiyi belki oradaki diğer poldaryuma ekebiliriz. Ee, onun dışında buradaki bitkilerden bazılarını oraya dikebilirim. Kayalardan bazılarını götürebilirim. Deniz kabuklarını da aynı zamanda. Büyük bir değişiklik yapacağız burada da. Ee, maceralar bizi bekliyor arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlarımı da göstereyim dedim. Keşke flash'ı söndürmeseymişim. Ama neyse. Arkadaşlar şu benim kuşum değil. Bunu ben buldum. Şu mavi olan. İsmi Bulut. Çok tatlı. Ee, kaybolmuş. Ee, Allah bana nasip etti. Ben buldum arkadaşlar onu. Ee, sahibini bulamadım ama başka birine hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Ee, şu yeşil de benim kuşum arkadaşlar. Ee, bayağı eğittim arkadaşlar. Bayağı iyi eğittim. İkisinin de uzaktan çağırma eğitimleri var. Sonra e, selam verme yeni yeni öğreniyorlar. Selam vermeyi falan da öğreteceğim. E, çağırdığımda geliyorlar. Serbest uçuş eğitimi veremedim bir tek. Onu da vermeyi düşünmüyorum zaten. Ee, arkadaşlar. Videonun sonunda güzel bir ek oldu. Bu da videoya. Evet. Tekrardan videoyu bitiriyorum.